Ensüperhaber.com, Türkiye'nin en süper haber portalı. Gündem, ekonomi, siyaset, spor, sanat.
Ensüperhaber.com'un sunduğu Mehmet Öndül Show devam ediyor.
Efendim teşekkürler. Yine kısa bir aradan sonra buradayız. Gerçekten hani diyorlar gittik çayımızı içtik, suyumuzu içtik. Allah bin bereket versin. Gerçekten güzel güzeldi her şey, değil mi? Her teşt harbi. Her teşt. Ez cana diyeceğim ki bunu yine söylemeden geçemeyeceğim. Benim bir arkadaşımın oğlu var. 11 yaşında, onun gözlerinden öpüyorum. Bizim programımız çıktığı zaman ben çıkınca diyor abi her bir şey çıktı. Benim için diyor her bir şey çıktı, her bir şey. Çok kullanıyorum ya. Mici guk keke mi? Ez hayrana çavi reşu belek her bir şey tepaştke. Selam göndereyim ona. Selam göndereyim. Canım benim, teşekkürler. Şimdi biz yorumculuğun dışında da vallahi söylemek istemiyordum. Yemin ediyorum Mikail beni zorladı bu konuyla ilgili. Kulisteyken 3-4 kere beni zorladı. Dedi ki illa ki bunun mevzusunu da anlat. Mikail çok güzel bir uzun hava okumuş. Nereden geldiğini de dedi. Söyle, söylemeyecektim ama istersen sen söyle.
Ama şunu da söyleyeyim. Senin olduğunu bilmiyorduk. Okuduktan sonra sözler sana ait olduğunu biz yazmamışız.
Evet.
Senden özür diliyoruz.
Estağfurullah. Öyle demedik lo.
He.
Bir alkış gelsin ona lo.
Yazmamışız babam, ne yapak? Ya anonim yazmışız ama şimdi okuyalım bakayım.
Yok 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 yok. Olsun olsun.
Sözleri Mehmet Öndür'e ait.
Bütün türkülerimi sana kurban ediyorum. Yemin ediyorum. Hepsine hepsine, olur mu ya?
Vay vay vay.
Olur mu kardeşime bak.
Böyle mert insan var mı?
Yok yok.
Maşallah sen de şey gibi. Vallahi.
Yok yok.
İkinci baskı, üçüncü baskı bastık abi. Bundan sonra yazarız.
Mikail Güllü'den o ben özellikle arabada dinliyorum.
Dördüncü.
Şöyle o uzun abi bak dinleyin, karar verirsiniz. Mikail Güllü sizlerle.
Tatvan'a, Ahlat'a geçsin. İzliyorlar.
Ah, karşımda oturanlar. Az derdimi artıranlar. Başına çelek taksın, anne çelek taksın. Ol bu dertten kurtulan, kurtulanlar. Güzel elden, esmer elden vah. Oy, oy. Ah, dal dalanen, dal dalanen. Dalim yok ani kurban, Dal dalalım. Felek taktın tacın yıkılsın. Valla koymadın sevdalanım. Güzelin elinden, bir baktın elinden, nereye gideyim? Yaralıyım, nasıl edim? Oy, oy. Hani diyorlar ya. Şimdi bir şey söylemek istiyorum ekran başındakilere. Mikail Baba. Bu piyasada herkes ekmek yiyecek tabii ki. Çünkü renkler olacak ki hani aynı çiçekler gibi insanlar da rekabet etsin.
İlla.
Ama bazen de maalesef bu işi bilmeyenler ön planda, işte Mikail Güllü arka planda olacak. Bu çok kötü bir şey.
<laughs> Yok yok, şimdi bize arka.
Dur bir dakika, dur.
<laughs>
Kardeş, bu uzun havayı getirsinler. Şu anda lele lolo deyip de hani yani üstlerde görünüyorlar. Böyle okusunlar. Vaat olsun. Ben 24 senedir bu işi yapmışım. Ben bırakacağım bu işi.
Teşekkür ederim. O senin güzelliğin.
Vallahi öyle.
Yok, herkesin ayrı bir özelliği, güzelliği vardır.
Vallahi öyle.
Ben onu bir şey demem tabii.
Canım benim.
Sağ olsun hocam, o senin güzelliğin.
Söylenecek hiçbir laf yok. Ve seni aradım, ne dedim bu uzun havayla ilgili?
Allah razı olsun.
Hani 10 numaranın üstünde bir şey varsa dedim ki geçmiş olsun. Ben bir türküye geçmiş olsun diyorsam demek ki o türkü çok tutar Türkiye'de. Helal olsun.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Yüreğine sağlık. Canım benim. Yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim. Sana ve herkese teşekkürler diyorum.
Yanılmıyorsam Fa diyez değil mi? Fa diyez değil mi eser?
Fadiyet.
Şey, ses olarak.
Fa diyez. Evet. Fa diyez.
Fa diyez.
Ben zaten onu ilk duyarken, şimdi bunun sözleri bana ait bu uzun havanın.
Müthiş.
Ben duyarken dedim ki ya sen acaba dedim transpoze mi yapmışsın? Transpoze ne demek? Sesi okuyup sonradan yükseltmek. Sonra geçen gün Özgün Türk'ün evine, ben daha önce oradaydım. Beni dinlemeye geldi.
Fa diyez dedik arkadaşlara. Fa diyez. Aha dedim kardeş bu iş tamamdır. Vallahi Türkiye evinde bile okudu. Yüreğine sağlık.
İstersen şimdi yine okuyayım yani bunu.
Yok kardeş.
<laughs> Teşekkürler diyorum.
Notun verilmiştir. Yüreğine sağlık canım Kardeşim.
Teşekkürler.
Senin bu uzun havan da İzmir'de Mehmet Demir. Geçen pazartesi günü onun oğlunun sünnetindeydim. Sevgili yeğenim vardı orada. Bütün gerçekten çok güzel bir düğün oldu İzmir'de. Hani bahçe düğünü diyorlar ya.
Evet.
Güzel bir düğün oldu. Orada da sevgili Mehmet Demir bütün sevdiklerine, İzmir'de bulunan herkese de sevgiler, saygılar diyoruz. Çıka her an mikrofon.
Evet.
Tu Kurmancî zanî?
Hareketli Kurmancî zanî mı?
Oo, çıka. Mesela ez tu Kurmancî xeber. Tu ji kî derê bû Malatya Malatya kî derê?
Malatya. Malatya.
Malatya kî derê?
Hekimxanê.
Kî?
Hekimxan.
Hekimxan. Efendim, efendim, Yıldız Doğan sizlerle alkışlar alalım.
Senden vazgeçtim diye alalım. Şöyle bir hareketlenelim değil mi? Harekete bereket vardır. Evet hadi eller. Her günümüz dünden beter, kaprisinden bıktım yeter. Her günümüz dünden beter, kaprisinden bıktım yeter. Aşk yerinden duman tüter, senden vazgeçtim. Aşk yerinden duman tüter, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim, yar yar senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim, yar yar senden vazgeçtim. Senin sevdan şeyler beyle, senden vazgeçtim. Uğraşamam kaprisinle, senden, senden, senden vazgeçtim. Böyle sevdan yere bassın, artık gönlüm rahat yatsın. Böyle sevdan yere bassın, artık gönlüm rahat yatsın. Ben usandım eller baksın, ondan vazgeçtim. Ben usandım eller baksın, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim, yar yar senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim, yar yar senden vazgeçtim. Senin sevdan yanar döner, senden vazgeçtim.
Uğraşamam kaprisinle, ondan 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 vazgeçtim. Öz canımı ettin deli, dinliyor gözümün nemi. Öz canımı ettin deli, dinliyor gözümün nemi. Olsan da dünya güzeli, senden vazgeçtim. Olsan da alem güzeli, senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim, yar yar senden vazgeçtim. Senden vazgeçtim, yar yar senden vazgeçtim. Senin sevdan yanar döner, senden vazgeçtim. Uğraşamam kaprisinle, senden vazgeçtim. Senden vazgeçmem, yar yar senden vazgeçmem. Senden vazgeçmem, yar yar senden vazgeçmem. Senin sevdan çok güzel, senden vazgeçmem. Senin sevdan yanar döner, ondan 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 vazgeçmem. Efendim, küçük ama büyük orkestra diyelim, yüreğinize sağlık diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Efendim ağzınıza yüreğinize sağlık. Teşekkürler, teşekkürler.
Efendim ne demek?
Bir zamanlar ben bu köyde yaşardım. Çocuk iken bozkırlarda koşardım. Sevdiğimle ne hayaller kurardım. O yerlerin eski tadı yok şimdi. Ne garip, ne garip dostlar. Dağlar taşlar unutuldu, Yitirmiş. Gelen vurmuş, giden vurmuş, bitirmiş. Al yazmalım başkasına verilmiş. O yerlerin eski tadı yok şimdi. Ne garip, ne garip dostlar. Ne garip, ne garip dostlar. Ayak bastım ben köyümün düzüne, toprağını aldım sürdüm yüzüme. Al yazmalım duydum gitmiş birine. Eyvah edip vurdum durdum dizime. Ne garip, ne garip dostlar. Dağlar taşlar umudunu yitirmiş. Gelen vurmuş, giden vurmuş, bitirmiş. Al yazmalım başkasına verilmiş. O yerlerin eski tadı yok şimdi. Ne garip, ne garip dostlar. Ne garip, ne garip dostlar.
Dağlar taşlar umudunu yitirmiş. Gelen vurmuş, giden vurmuş,
Bitirmiş al yazmalım başkasına verilmiş. O yerlerin eski tadı yok şimdi. Ne garip, ne garip dostlar. Ne garip, ne garip dostlar.
Eyvallah. Teşekkürler, teşekkürler, saygılar. Efendim, bir şey söyleyecektin galiba. Bu türkü, evet.
Söz müziği senin mi Mehmet?
Yok, Orhan Çağlayan benim sevgili kardeşimindir ama 20-25 sene önce yazılmış bir türküydü. Kimse okumamıştı. Ben onu öyle buldum arşivlerde. Klibini de kendim çektim, yönetmeni de kendim yaptım. Gittim Van'da çektim. Bu arada iki hem yukarı Pertek hem de aşağı Pertek halkına çok teşekkür ediyorum. Bana biz çünkü yaklaşık bir 200-300 araba vardı. 1000-1500 insan oynadı bu klipte. Bütün herkese ben teşekkür ediyorum. Hürmetlerimi sunmak istiyorum onlara. Ve ayrıca bunu hiç söylemedim. Allah nasip ederse pazartesi günü Muhammed izine geliyor tabii ki. Ne çabuk geçti. Vallahi hiç <laughs> anlamadım. İzine geliyor. Biliyorsunuz bana eşlik eden sevgili benim oğlum biliyorsunuz. Ben oğlum derken biraz garip olurum. Amca oğlu derken diyor niye öyle diyorsun? Çünkü gerçekten biz Anadolu'da oğlum dediğimiz zaman bizde yaşça büyük amcalarım, abilerim, dayılarım ve ekranın başında bizde büyük olan herkes benim amcam, dayım, akrabamdır. O yüzden biraz ayıba kaçıyor. Ben o yüzden Muhammed diyeyim gitsin, evet. Allah hayırlı bütün askerlere hayırlı tezkereler versin. Muhammed'e de öyle. Ve Allah nasip ederse bundan sonra da askerliğini Tekirdağ'da sürdürecek. Çok da yakın bir yere geldi. Öyle biraz da ben mutlu oldum bu konuyla ilgili.
Senin bu eserin, okumuş olduğun eser hakikaten beni Valat'a getirdi.
Teşekkür ederim canım.
Valat'a getirdi. Hakikaten çok güzel bir eser. Sesine de çok yakışmış.
Allah razı olsun. Şöyle bir keke İsmet'i alalım yanıma. Şöyle bir canlı canlı okusun değil mi? Şöyle bir elleri de görelim.
Bir uzun
Eller, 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 eller. Evet.
Bir uzun hava okuyayım abi.
Tabii, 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 tabii.
Bir Dervişi Abdi'yi okuyalım.
Oo, Devreşi Abdi.
Do.
Devreşi Abdi şöyle arkadaşlar. Bu hafta salı günü benim akrabalarım bir kına gecesi vardı. Burada Esenyurt'ta gerçekten bir kına gecesi yaptık. Gelini Van'a gönderdik. Allah nasip ederse 16'sında ben de Van'a geleceğim. Düğünü orada yapacağız. Devreşi Abdi de onlara gönderim gelsin. Hadi.
Bütün dostlarımıza gitsin.
Delal vay delal, delal vay delal, delal vay delal, vay delal, vay delal, vay delal, vay delal, vay delal. وزن مينم وزن مينم وزن مينم لولو دلال درويش ولا ورمال باب ميواني درويشو برخولا ورمال باب ميواني وزيش درويش دل خورا دايلم کلاوک سار خرستانی وزيش درويش دل خورا شرجه بکمیه سار سرورانی گاوه کال باب من پیره دای کام بیجی کامیه مه سار سرورانی هذا بيجي كوربونو شبو تاري با و بارا بو شوانه ملاق خلکه لل چونه مایا گرا خواری وزن مینه وزن مینه وزن مینه لولو دلالو دلال وای دلال Delale vay delal delale vay delal vay delal vay delal vay delal vay delal vay delal. وزن مينم وزن مينم وزن مينم لولو دلالوي. درويش دلي من بهاتني قد نبچوني دوروشو برخولا قد نبهاتني نبچوني. ولا حب راي من هنا لبركشتني کاله بابن پیره دایکا من سرتنشوی گاوه چاوه مب چاوه کلیمه را دکتی جبو کری تمامی ساغن لحیات دوینم. وزن مینم وزن مینم وزن مینم لولو دوره شالا.